Program akışını arz ediyorum. DOGÜNSİFED Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Devrim Türk'ün konuşması.
Kuşkusuz belediyeler, yerel yönetimler bir kentte her alandan sorumlu oldukları gibi ekonomi alanından da, yatırımlardan da bu ekonomik gelişmenin ve ilerlemenin de bir parçası olmaktan da sorumludurlar ve bu sorumluluklarını yerine getirmek durumundadırlar. Hem kentimizin kalkınması, hem kentteki ekonomik gelişimin sürdürülebilmesi, hem de bizim partimizin demokratik yerel yönetimler anlayışı gereği bizler de bu ekonomi bileşeninin ve bu ekonomik gelişmeleri destekleyecek çalışmaların elbette yanında olacağımızı, doğrusunu isterseniz kullandırılan krediler, yapılmış olan borçlar, bu kent, bu belediye bu borçları hak ediyor muydu? Elbette hak etmiyordu. Ortada adaletsiz bir durum var. Ortada hesap verilemeyen bir yaklaşım var. Bunun da farkındayız. 8 yıl çok uzun bir süre ve bu 8 yılda bir sistem kurulmuş. Bu sistemin adını koymakta da bizler zorlanıyoruz. Ama bu sistemin yansımalarını, borçlarını, krizlerini her gün her gün yaşıyoruz. Her kurumun ya da her devletin bir tercihi vardır. Bu tercih de hangi alanlara yatırım yapacağınız, ülkenizde veya kurumunuzda hangi alanların gelişmek istediğine dair kararlaşmalarınızla belli olur ve sizin yatırımlarınız ve kararlaşmalarınız şayet istihdamdan yana olmaz ise, güvenlik politikalarından yana olur ise bir ülkenin geldiği nokta böyle olur. Şayet sizin yatırım politikalarınız üretimden yana olmaz ise, savaş politikalarından yana olur ise, yine bahsettiğimiz güvenlikçi politikalar üzerine bir yatırım yaparsanız ve bir ekonomi süreci belirlerseniz elbette üretim gelişemez. Bizler biliyoruz ki genç nüfus istihdam edilemediği için, gelecek perspektifi olmadığı için, bu ülkede mutlu olamadığı için bu ülkeyi terk ediyor. Kentimizi terk ediyor.
Bizler birlikte yaşamaya niyet ettiğimiz bu topluma karşı, birlikte bir yaşam sürmeye niyet ettiğimiz bu topluma karşı sorumluluk sahibiyiz. Ve sorumluluklarımızı dayanışma bilinciyle hareket ederek yerine getirebileceğimize inanıyoruz. Derin bir yoksulluk bu kenti sarıp sarmaladı. Seçim dönemi boyunca da bunun ağırlığını çok yoğun bir biçimde hissettik. Bizler inanıyoruz ki bu salonda oturan, bu kente gönül vermiş, bu kentin insanı, bu kentte kökleri olan, tarihi olan, geleneği olan her bir yatırımcı, her bir iş insanı aynı sorumluluğu, aynı ağır durumu uzun yıllardır yaşıyor. Uzun yıllardır bu ekonomik krizle bir yandan mücadele ederken, bir yandan bu şehirde kalmak inadını sürdürürken, elbette yatırımcılar için, iş insanları için böyle bir bölgede istikrarın önüne güvenlik politikalarının konulduğu bir bölgede, bir kentte, az önce bahsetti Mehmet Başkan, kredilerin bile doğru yerlere gitmediği, gidemediği bir kentte ısrar etmek, inat etmek, burada kalmak, yatırımları burada kalıcı kılmak için çabalamak elbette sizlerin de önemli bir sorumluluğuydu. 8 yıllık kayyum sürecinde kayyumların yaratmış olduğu tahribatı bir biçimiyle tolere edebilen, bir biçimiyle bu kente yine de istihdam olanakları sağlayan, yine de ekonomik perspektifler olanakları sağlayan, burada bu kentte yatırım mümkün, burada bu kentte gelişim mümkün diyen ve bu kenti yine de ekonomik açıdan ve pek çok açıdan, tarım açısından, turizm açısından cazibeli kılmaya çalışan, bunu gerçekleştiren tüm değerli yatırımcı dostlara, insanlara buradan teşekkür etmek istiyorum.
Aslında biraz önce başkanım da söyledi. 21 yıldır Mahir bizim temsilcimiz burada.
Diledim. Bana Temmuz'da oğlandan bir kız gelecek. Torun gelecek. Onun için onun sağlıklı olması için böyle.